Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün istekle belirtilen A P O S of Cold, Piercing Cold yani A O C döneceğiz. Yani burayı çok uzun süre dönmeyi planlamıyorum. Çünkü atan dropları zaten belli. Benim burada amacım nasıl dönüp dönemediğimizi göstermek. Şöyle başlatalım. Önce hızlıca bir genie ayarlarımı göstereyim. Yine aynı şekilde başlıyorum. Fakat bunun sonunda normal zehir kürünü değil normal kürü koyuyorum. Burada bunun sebebi buranın Ice Damage'de bizi yavaşlatıyor olması. Bunu engellemek adına bunu koyduk. Yine ayarlarımız bu şekilde. Merak eden varsa bakabilir hızlıca. Şunu da kaldıralım hatta. Şimdi geldik atak kısmına. Atağımız iki bin altı yüz seksen beş, dokuz yüz altmış beş defansımız var. Artık her videoda kısa kısa göstereceğim. Çünkü yani göstermediğim videoların altında sürekli bunu görüyorum yorum olarak. Ne item var, ne atak var. Evet, Smite Hammer Reb on altımız var elimizde. Bir tane on dokuz K Durability'nin Morning Star. sekiz çitin setimiz var, int bonuslu. Old yüzükler, Belt of Intelligent artı iki. Kolyemiz artı bir. Ve küpemiz V S bir ile on iki int veren küpemiz, puslarımız da bu şekilde. Merak edenler için açıklamış olalım. Evet, ben hızlandırılmış olarak bir nasıl kestiğimizi göstereyim size. İlk bir saat hızlandırırım. Sonra tekrar görüşmek üzere. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, bir ara rapor verelim. Slotuma mageler geldi sonunda. Bir, <laughs> o yüzden bir süre slot arayacağım muhtemelen. Yani bulabilir miyim bilmiyorum. Çünkü genel olarak dolu bir slot. Belki yan taraftaki o duvarlı kısma geçip orada devam ederim. Diğer taraf boştu halihazırdayken dönmüştük. Şimdi şöyle e, değerli dropları ayırmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Aa pardon, yanlış. Şurada şuydu. Yeni attı bunu da. Şöyle bir tane M P Recovery aldık. Trident. Trident. Zaten bunlara koleksiyon yaptım. üç dört tane var herhalde. Bir tane şart aldım. Bir tane M D aldım. Bir elixir, bir tane de Blade Axe aldım. İlk sekiz saatimizde. Şöyle çöplerimiz var. Çöplerin bir kısmını satmıştım. Tekrar çıktı. Hatta şöyle bakın şeyle çıkmış. Nerede görmüştüm onu? Hacker da atıyor artı altı. Düşmedi bize, ayrı mevzu. Ama düşebilirdi. Güzel bir slot. yedi tane bus aldım. Yani sekiz saatte yedi bus gayet güzel. Ya çok böyle hani hızlı hızlı dönmüyoruz. Mageler gibi slotu tertemiz hale getirmiyoruz. Ona rağmen herhalde biraz şanslıydık. Bilmiyorum. Geri kalan sürede bunu zaten göreceğiz birlikte. Şöyle ben çöpleri satıp geleyim, bir bakalım ne kadar kasmışız sekiz saat içinde. Evet, çöplerimizi sattık. Şöyle sekiz M iki yüz elli K'dan fazla paramız oldu. Yani yaklaşık olarak sekiz M coin atıyor gibi düşünebiliriz burayı. Yani saatlik bir M slotun otomatik getirisi var. Artı şöyle busu var. Yani bu arada bir tane de impact varmış yukarıda, onu fark etmemişim. Onu da ekledim. Şöyle de bir çöp alışmış, almışlığımız var. Bay gayet güzel yani, bilmiyorum. Muhtemelen bu yüzdendir ki slot sürekli dolu. sekiz saat içinde böyle drop. Bilmiyorum geri kalan sürede nasıl olacak ama şu an için beni çok mutlu etti. Normalde ben burayı on saat çekip bırakmayı planlıyordum ama büyük ihtimalle devam <laughs> edeceğim gibi duruyor. Bir yan slota geçeyim, o duvarlar falan bizi çok zorlamazsa eğer. Biliyorsunuz A O C'de bir taraf rahat bir taraf zor oluyor. Ben burayı yirmi saate tamamlarım ama problem olursa muhtemelen on saatte bitiririm. Neyse, duruma göre ilerleyen saatlere tekrar ya rapor veririm ya da devam eder. Orada en sonunda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yirmi saatlik A O C farmımızı bitirdik. Çöplerimizi sattım. Şöyle şurada iki adet M S çıkmıştı. Onları bir gireyim. Drop çıkarsa orada, drop çıkmaz. Her zamanki gibi hesap kitapta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, iki tane M S'ye girdik. <laughs> Yine bir şey alamadık. İki tane de shell vardı, onları da kırdırdım. Onlardan da bir şey alamadım. Şimdi şöyle ne aldık? Bir tane İ B'miz var, bir tane şartımız var. Bir tane şöyle M D. Para edenleri şöyle koyalım. Bir tane Blade Axe şöyle koyalım. Impact vardı. Yine bir biraz para edebiliyor. Şöyle bir Trident M P Recovery'miz var. Bir tane de Vortex Bow'umuz var. Diğerleri şöyle Priest Impact ve Elixir'leri N P C'ye satacağım. Onlara total fiyatın içinde dahil ederim. Şöyle artı bir basıp da satabilirsin. yüz K daha karlı. Evet biliyorum ama şu an uğraşacak <laughs> vaktim yok onunla. Evet şöyle bir hesabımıza yapalım. bin elli beş tane de materyalimiz çıkmış bu arada. Hesap kitap kısmını tabloya hemen veriyorum. Oradan tekrar devam edelim. Evet hesap kısmına geldik. Şöyle baktığımızda iki bin yedi yüz adet mob kesmişiz. yirmi üç M coin'imiz var çöplerle birlikte. iki M S'miz boş çıktı. on iki adet bus aldık. İlk sekiz saatte yedi bus almıştık. Sonra geri kalan on iki saatte beş tane bus alabildik. Slotun değişkenleri var. Materyallere yine bir şekilde bin tane materyale burada bu hesapta iki M yazmışım. Evet iki K doğru hesaplamışım. Ben yanlış hesapladım zannettim. Yan droplarımız solda hepsini yazdım ayrıntılı bir şekilde. Toplamda on beş M diyorum buraya. Trident yedi M yazdım. beş M'den yedi, sekiz M'lere çıkmış da yedi M'den sattım dün bir tanesini. Yine masraf kısmında bin sekiz yüz mana masrafımız var. Yani gelen mana kurtarıyor. Saatlik yirmi yirmi bir tane mana harcıyor. Gene gene yağmur yine zero per server'ına orantılı bir şekilde hesaplandı. Kitap masrafımız. Toplam giderimiz yirmi dokuz, gelirimiz altmış dokuz. Aslında küsuratları var da ortalama bir şey yaptım. Düz olsun diye. Ya iki yüz üç yüz K şaşma olabilir. Toplam slotun getirisi bize yirmi saate kırk M gibi bir getirisi oldu. İki tane Priest olarak buraya dönerseniz çok güzel getiri sağlayabilir. Ama dediğim gibi burası Mage slotu. Sırf istediğiniz için çektim. Burası Mage'lerle günlük yüz yirmi yüz otuz M bırakan bir slot. Bu şekilde buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bırakmayı ve bir abonelik yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki slotta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.